Merhaba arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın iki yüz elli altıncı sayfasındayız. Hazırlık çalışmaları. bir. Andersen'in Çirkin Ördek Yavrusu adlı masalını ana hatlarıyla arkadaşlarınıza anlatınız. Masalda diğer ördek yavrularından farklı ve çirkin görünen bir ördek yavrusunun hikayesi anlatılır. Kardeşleri ve diğer hayvanlar tarafından sürekli olarak alay edilir. Mutsuz ve yalnız kalan çirkin ördek yavrusu yaşadığı yerden kaçar. Bahar geldiğinde büyümüş ve güzelleşmiştir. Bir gölde kendi yansımasını gördüğünde aslında çirkin bir ördek değil, çok güzel bir kuğu olduğunu fark eder. Onu dışlayan ördeklerle tekrar karşılaştığında güzelliği karşısında şaşkına dönerler. Çirkin ördek yavrusu sonunda ait olduğu yere, diğer kuğuların yanına uçar ve mutlu bir hayat sürer. iki. Masallarda anlatılan gerçekler sizce neler olabilir? Gerçek hayatta yaşanabilecek olağanüstü olmayan olaylar olabilir. Evet, metnimizi, e, dinleyelim. E B A'dan açıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Masallarda anlatılan gerçekler. Birinci etkinlik. Aşağıdaki kelimenin size hatırlattıklarını yazınız. Masal, Keloğlan, Pamuk Prenses, Nasrettin Hoca, hayal. İkinci etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin ve kelime gruplarının anlamlarını sözlükten ve deyimler sözlüğünden bulup öğreniniz. Kuluçkaya yatmak, yumurtadan yavru çıkması için üzerine oturmak, yadırgamak, bir şeye alışamamak, ele almak, incelemek, değerlendirmek, çatlamak, basınçla kırılmak veya yarılmak, ad takmak, görünüşe göre isim uydurmak, hayran bırakmak, çok beğeni kazanmak. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Masalların geçmişten günümüze aktarılması nasıl kolaylaşmıştır? Masalların geçmişten günümüze aktarılması yazılı hale getirilmesiyle kolaylaşmıştır. iki. Metinde Andersen'in hangi masalı tekrar ele alınmıştır? Çirkin Ördek Yavrusu masalı tekrar ele alınmıştır. üç. Metinde ele alınan masal ana hatlarıyla nasıl anlatılıyor? Farklı olduğu için dışlanan bir yavrunun zamanla güzel bir kuğuya dönüşmesi anlatılıyor. dört. Metne göre insanları nasıl değerlendirmek doğru değildir? Dış görünüşlerine göre değerlendirmek doğru değildir.
Dördüncü etkinlik. Metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız. Metnin konusu Çirkin Ördek Yavrusu. Metnin ana fikri, insanları dış görünüşüne göre yargılamak yanlıştır. Beşinci etkinlik. Çirkin Ördek Yavrusu adlı masalda anlatılan gerçekler nelerdir? Bu konuda arkadaşlarınızla konuşunuz. Masalda insanları dış görünüşüne göre değerlendirmenin yanlış olduğu, farklılıkların zenginlik olduğu anlatılıyor. Dinlediğiniz metnin yazarının Çirkin Ördek Yavrusu adlı masalda anlatılan gerçeklerle ilgili aşağıdaki açıklamalarını okuyunuz. Yazarın açıklamalarına katılıp katılmadığınızı nedenleriyle belirtiniz. Yazarın açıklamalarına katılıyorum. Çünkü insanları dış görünüşlerine göre değil, karakterleri, yetenekleri ve ürettikleriyle değerlendirmeliyiz. Altıncı etkinlik. Aşağıdaki tabloda verilen kelimelerin eş ve zıt anlamlılarını noktalı yerlere yazınız. Kolay, basit, zor. Fakir, yoksul, zengin. Nemli, ıslak, kuru. Ak, beyaz, siyah. Yarar, fayda, zarar. Noksan, eksik, tam. İhtiyar, yaşlı, genç. Yanıt, cevap, soru. Irak, uzak, yakın. Pis, kirli, temiz. Yedinci etkinlik. Aşağıdaki açıklamaları okuyup bu açıklamaların hangi noktalama işaretiyle ilgili olduğunu noktalı yerlere yazınız. Sıra bildirmek için kullanılan sayılardan sonra nokta konur. Kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna iki nokta konur. Sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanılır. Soru bildiren söz ve cümlelerin sonunda soru işareti kullanılır. Bir yazıda başkasından aktarılan sözlerin başında ve sonunda tırnak işareti kullanılır. Seslenme, uyarı ve hitap sözlerinden sonra ünlem konur. Sekizinci etkinlik. Aşağıdaki metinde dairelerin içinde uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Ece hayal dünyası çok geniş bir çocuktu. Astronot olmayı çok istiyordu. O akşam da yatağına uzandı, hayal kurmaya başladı. Uzayda gezen bir astronot olduğunu hayal ederken biri "Merhaba Ece" dedi. Ece sesin geldiği yöne baktı. Bir de ne görsün? Sesin sahibi sevimli bir uzaylıydı. "Sana küçük bir gezinti yaptırmak için geldim," dedi sevimli uzaylı.
Ece şaşırdı. "İstemiyor musun uzayı görmeyi?" diye sordu uzaylı. Ece elbette çok istiyordu uzayı görmeyi. Sevimli uzaylıyı takip edip uzay aracına bindi. Uzaya yolculuk başladı. Sanki bütün gezegenler, yıldızlar, galaksiler Ece'ye gülümsüyordu. Dokuzuncu etkinlik. Aşağıdaki hikaye unsurlarına uygun olarak duygu ve düşüncelerinizi anlatan bir masal yazınız. Masalınızın içeriğine uygun bir başlık yazmayı unutmayınız. Ana düşünce, arkadaşlarımıza karşı anlayışlı olmalıyız. Olay, oyun oynarken yeni topun patlaması. Mekan, orman. Kişiler, tavşan, sincap, baykuş, öğretmen. Yanlışlıkla patlayan top. Bir gün tavşan ve sincap ormanda yeni bir topla neşeyle oynamaktadır. Ancak oyun sırasında tavşan dikkatsizce hareket ederek sincapın çok sevdiği topun patlamasına neden olur. Sincap çok üzülür ve tavşana kırılır. Tavşan hatasını fark eder ve arkadaşından özür diler. Bilge baykuş onlara hatalardan ders çıkarmanın ve affetmenin önemini anlatır. Tavşan, sincapın gönlünü almak için elinden geleni yapar ve sonunda arkadaşı onu affeder. Birlikte topun yerine yeni oyunlar keşfederler ve arkadaşlıklarının daha da güçlendiğini fark ederler. Hatalar olabilir. Önemli olan özür dilemek ve telafi etmektir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.